Şu anda Tuzluçayır'da sokağa çıkma yasağı olduğunu söylüyorlar. Fakat insanlar geçmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Trafik akıyor burada. Her şey gayet olağan. Dükkanlar açık. Herhangi bir yasak belirtisi göremedik biz buralarda şu an. Arkadaşlar, Tuzluçayır'da sokağa çıkma yasağı olduğu söyleniyor. Bir bilginiz var mıdır?
Yani böyle bir söylentinin olduğuna dair bilgimiz var ama böyle bir yasak yok. Öyle bir şey görünmüyor. <laughs> Yani sokaktayız. Esnaf açık. Taksiler çalışıyor, otobüs seferleri sürüyor. İnsanlar sokakta. Az önce okul boşaldı. Yekün halde öğrenciler evlerine dağıldılar. Böyle bir yasak vesaire bir şey yok. 2 saat önce polis geldi mahalleye. Tomalar vesaire. Burada bir eylem yapılacağını istihbaratıyla gelmişler. Kendilerince önlem aldılar. Ancak herhangi bir eylem vesaire bir şey olmadı. Polis de çekti gitti. Bu haber nereden çıktı? Biz de çok bilmiyoruz ama muhtemeldir ki bu tür mahallelerde yaşayan insanları korkutmak, sindirmek amaçlı bundan sonra böyle şeyler de deneyecekler. Çok sorun değil Tuzluçayır halkı için. Ama haberlerde sokağa çıkma yasağı olduğu falan söyleniyor. Çıkmayalım etmeyelim falan gibi bir durum yok. Tuzluçayır halkı polise, TOMA'ya, akrebe alışkın. Bunlar sokakta diye ve oradan bir anons sokağa çıkmayın diyor diye sokağa çıkmamazlık etmez. Sokaktayız. Herhangi bir yasak dayatılırsa TOMA, akrep, herhangi bir kolluk kuvveti gelip bize sokağı terk etmemizi söylerse bundan önce olduğu gibi bu mahallenin bizim olduğunu, bu sokakların bizim olduğunu söyleriz. Nihayetinde nasıl cevap verilmesi gerekiyorsa o şekilde cevabımızı veririz ama herhangi bir sorun yok. Yakınlarımız merak ediyorlar bizleri. İçeride sokağa çıkma yasağı varmış, ne haldesiniz diye arıyorlar, ediyorlar. Kimse merak etmesin, gayet iyi, her şey gayet de normal. Durum böyle.
Teşekkürler.
Eyvallah.